Sevgili seyirciler, değerli yetiştiriciler, ben veteriner hekim Burak Çelik. Bu hafta Kütahya'ya geldik. Kütahya, Simav, Küplüce mahallesindeyiz.
Köyünde.
Köyünde diyelim değil mi? Ama mahalle mi, köy mü?
Köy, Küplüce.
Köydeyiz, köyümüzdeyiz. Şimdi bu hafta özellikle bu bölgedeki, Simav bölgesindeki, Küplüce bölgesindeki yetiştiricilerimizle tanışmaya geldik. Onların dertlerini dinlemeye, onların dertlerine çözüm bulmaya çalışacağız inşallah. Evet. İsterseniz önce onları tanıyarak başlayalım. Muhtarımız yanınızda.
Ben köy muhtarı Özer. Öncelikle köyümüze hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Bizleri böyle bir programda ağırladığınız için size teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Başka tanıyalım, böyle sıradan tanıyalım. Buyur abi. Sizi tanıyalım.
Ben tanıdın mı?
Ben de Küplüce köyünden Halil Aktekin. Bizim de sorunumuz fasulyeyi nohudu ekemiyoruz domuzdan.
Evet.
Bize sorun çıkıyor. Bostan bahçemizi batırıyor.
Tamam inşallah.
Alamıyoruz.
Sağ olun. Evet, amcamızı da tanıyalım.
Amcam Kuşu Belediyesi'nden
Oyuncu.
Eski koyunculardan.
eski koyunculardan Nurullah amca.
Nurullah amca eskilerden maşallah, yaşı da bayağı ileri gibi ama.
Evet. Yani yaşını 10 yaşında şu çomağı eline aldıysa bugün yaşı 80 ise elinden bırakmadı. O şekilde devam ediyor.
Maşallah.
Evet.
Buyurun.
80-70 yıllık çoban.
70 yıllık çoban.
Evet. Sizi tanıyalım.
Ben Mehmet Uzun. Önce hoş geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Sağ olun.
Benim de bir şahsi bir sorunum gibi oluyor bu ama ebeden dededen kalan bir yerimize bir dağda saya yaptık hayvancılık ve üreticilik yapmak için.
Evet.
500 metre yakınımıza kadar ceyran geliyor. Bize bunu bildirmediniz. Yani ne diyorlar buna artık
Mimar affı.
mimar affından
Mimar affı.
İmar affı.
yararlanmamışız. Eskiden 100 senelik de damımız var, yanında aynı sayamız var. Orada vermiyorlar.
Evet.
Biz buraya ceyran istiyoruz. İnşallah ekonomiye katkıda bulunmak için üreticilik yapmak istiyoruz.
Üretim.
İnşallah, inşallah.
Burada bir yardımınız olursa size ayrıca teşekkür ederiz.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Evet, sizi de tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz, sabah geldiniz. Bize böyle bir tanıtım yaptığınız için teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Ben Orhan Coşkun. Benim de 400 metrekare çiftliğim var. Ve orada hayvancılık yapmak istiyoruz ama imkansızlardan dolayı yapamıyoruz. Böyle bir destekler olursa çok memnun oluruz.
İleriden beri hayvancılık yapıyoruz ama şu anda imkanlardan dolayı yapamıyoruz ama çiftliğimiz boş. Boştur.
Evet.
300-400 metrekare kapalı alan, önü meraya dahil uygundur. Böyle bir destek olursa memnun oluruz. Teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür
Evet sevgili seyirciler, özellikle muhtarımızla başlamak istiyorum. Yani köyümüzde hayvancılık var mı muhtarım? Tarım yapılıyor mu? Tarım yapılıyorsa ne tarımı yapılıyor? Hangi ürünler ekiliyor? En çok ne ekiliyor? Hayvancılık varsa hangi hayvan var? Koyun mu var? Keçi mi var? İnek mi var? Kaz mı var? Ördek mi var? Tavuk mu var? Ne var köyümüzde?
Köyümüzde hayvancılık vardı diyelim. Şimdi yok safhasına doğru ilerliyoruz.
Niye böyle oldu muhtarım?
Niye böyle oldu? Şimdi arkadaşımız besane yaptı kendi imkanlarıyla.
Besihane, evet.
Evet. Yaptığı besane şu anda 100 bin lira.
Evet.
Bunu başka bir vatandaş, şehirde dairesi olan bir vatandaş yapmaya kalktığı zaman dairesini ipotek gösterip %50 hibe altında bu besaneyi %50 maliyetle yapabiliyor.
Evet.
Bu vatandaşımız tüm parasını bu besaneye yatırdı. Şu anda hayvan almaya parası yok.
Tamam. Bu besihaneyi ipotek ederek, göstererek bankaya hayvan alamıyor mu? Kredi alamıyor mu?
Besaneye ipotek gösterdiğimizde yasal değeri besanenin köy yerlerde 20 bin lira çıkıyor, 30 bin lira çıkıyor.
Değeri düşük. Ha, değeri
20-30 bin liranın bize de verecek olduğu kredi 15 bin lira.
çok düşük. Ama bir daire olsa bugün 300-500 bin lira.
Daire olduğu zaman 200 bin lira kredi veriyor. Bizim de zaten dairemiz olsa bu vatandaşın köyde ne işi var? Bu adam şehirde geçinemiyor ki köyde iki inek bakar, üç tavuk güder, kendimi gavzarım hesabından geliyor.
Evet. Besihanenin kapasitesi ne muhtarım?
Besanenin kapasitesi yaklaşık 50-60 başlık sağmal inek yapabilir. Ama şu anda bir tane bile alıp yapamıyor.
Anladım.
Artı yapmamasının sebebi de borç harç yapayım dese şu anda maliyetlerimiz çok yüksek. Bir çuval yem 105-110 lira oldu.
Evet.
Süt fiyatı 2 liraydı 2019'un başında, 2020 bitmek üzere hala 2 lira.
2 liradan mı alınıyor burada?
2.05 liradan alınıyor.
2.05.
2.05.
Çok düşük.
Sütümüze bir kuruş zam gelmedi.
Evet.
Köyler gizliden bir fabrikadır, üretimhanedir. Şu anda köylerimizde üretimhane bitti, tatilhaneye doğru gidiyoruz.
Doğru. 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 Evet.
Affedersiniz, şurada hayvan gübresini gören emekli vatandaş benim evimin önüne yapıyor pisliğini diye bana şikayet geliyor. Ben köy muhtarıyım. He, bunun önüne geçilir mi? Geçilemezsin. Ben burada hayvancılık yapıyorsam, bu vatandaş da burada yaşıyorsa benle beraber o gübrenin kokusunu o da çekecek, ben de çekeceğim.
Evet.
Lakin bu süreç böyle devam ettiği sürece de Hayvanlar satışa, kesime gitmeye başladı ve kalmayacağından da eminim. Üretimin durma aşamasına geleceğinden eminim. İkinci bir hususumuz, köyümüzde bir tek gelir getiren haşhaş ekimi.
Evet.
Yıllardır bu köy haşhaş ekimi yapar. Ne bileyim ÇKS'ya kayıt olmadan gider Halil abinin tarlasını, Mehmet amcanın tarlasını ben ekebilirim. En ufak da bir haşhaşı ekip de haşhaşı çizme veya başka bir sorun yaşanmamıştır bizim köyümüzde. Şimdi haşhaş ekimine bir zorluk getirdiler. Neymiş efendim? Geçen yıl ektiğin tarlayı bu yıl ekemiyorsun. Peki biz bu tarlayı geçen yıl ektik, bu yıl ekemiyoruz. Bana haşhaş getirisini getiren bir ürün ver ki ben onu ekeyim. Bu vatandaş da bu köyünde yaşasın.
Tabii.
Şu anda köyünde yaşama durumu var mı bu şekilde vatandaşın? Yok.
Yok.
Kim yaşar burada? Şöyle kamerayı çevirdiğinizde görürsünüz. Sadece ve sadece emekli vatandaş yaşayabilir.
Hiçbir şey yapmayan, üretim yapmayan, sadece emekli.
Burada köyün iki tane genci var. Birisi ben, 40 yaşındayım. Birisi de başka bir arkadaş. Geri kalan herkes bu köyde emekli. İki kişi üretim yapacağız diye uğraşıyor.
Evet.
Benim diyeceklerim bu kadar.
Üretmeyen emekliler de köyden süreceksin diye.
Ya üretmeyen emeklilere de bir zorluk getirilecek.
Getirsin, tavuk üretsin, 10 tavuk üretsin.
Bir şey üretsin. Köy yerinde bir şey üretsin.
Bir şey üretsin, tavuk yapsın, inek yapsın, teşvik yapılsın.
Sadece
Benim ineğin para kazandığını bu emekli arkadaşımız görse, ya bu Özer muhtar buradan kazanıyor der.
görse o da yapar.
Der ki bana bir tane damızlık düve ver der.
Ben de yapayım.
Ben de ona veririm, para kazanırım. O da benden kazanır.
O da üretir.
O da üretir, o da çoğaltır.
Üretime katkı sağlar.
Ya günümüz pandemi günü.
Evet.
Ben şu anda damımda benim 10 tane ineğim var sağmal.
Evet.
Ben 10 tane ineğin gübresini atmaya uğraşacağıma 10 tane ineğimi satıp da dolar euro almış olsaydım benim şu anda 10 ineğim 30 inek olmuştu.
Evet.
Doğru değil mi? Biz yapmadık, üretime devam edeceğiz dedik ısrarla. Ama böyle de giderse ne üretim yapabiliriz ne de yolda yürüyebiliriz.
Evet. Yani özellikle anladığımız ya da bildiğimiz zaten ama sizden de duyduğumuz üretim, süt üretiyoruz, et üretiyoruz köy yerinde ya da tarımsal üretim yapıyoruz. Ama tarımsal yaptığımız üretimin de birçoğunu hayvanlara yediriyoruz. Mesela arpa ekiliyor mu buralarda?
Ekiliyor.
Ekiliyor. Mısır ekiliyor mu?
Hayır.
Ekilmiyor. Yulaf var mı?
Çok.
Buğday var mı?
Çok.
Yani bunlar hayvansal üretimde kullanılan yem maddeleri aslında.
Evet.
Yonca var mı?
Hayır. Çok az.
Suyumuz yok herhalde, değil mi? Biraz kurak bir arazi.
Suyumuz yok. Kır yoncası ekiyoruz. Korunga diye bir yonca var.
Evet.
Onu ekiyoruz.
Şimdi bu saydıklarımız hayvansal yemler. Yani hayvanların ihtiyacını karşılıyorsunuz bu ektiklerinizde. Yulaf olsun, arpa olsun, buğday olsun. Şimdi sizin sütünüzün fiyatı belli. 2 lira 05 kuruş dediniz, doğru mu?
Evet. 2 lira 0.
Şimdi 2 lira 05 kuruş olan sütümüzü biz Daha ucuza mal edebilir miyiz diye uğraşıyoruz.
Evet.
Ama bakıyoruz ki bütün girdiler, yani bütün yem girdileri olsun, ilaç girdileri olsun, veteriner girdileri, tohum girdileri, gübre girdileri her geçen gün ister istemez artıyor. İster ekonomiden kaynaklı artıyor, ister dolar eurodan kaynaklı artıyor. Doğru mu? Yani bugün şimdi siz 2019'da sütü 2 liraya veriyoruz dediniz.
Evet, 2 lira.
Şimdi bugün yine 2 liraya veriyorsunuz.
Evet, 2 liraya veriyoruz.
Yani onu diyeceğim.
Verdiğimde yem 55 liraydı benim.
Yani siz 55 liraya yem yedirirken de sütü 2 liraya veriyordunuz. O zaman gübrenin fiyatı çuvalı kaç liraydı?
Benim 2018 Mayıs ayında gübrenin çuvalı 51, 47-48 liraya aldım. Şu anda aynı gübre çuvalı 95 lira ile 105 lira arasında değişiyor.
Evet.
Tam ikiye katlamış.
Yani gübre 2'ye katlamış. 1.
Evet.
2. Yem fiyatları
Yem fiyatları 54-55 liraydı. O da 105-110 lira oldu. O da yaklaşık ikiye katlamış.
o da 2'ye katlamış. Bunun ilacı, veterineri dediğin zaman aşağı yukarı o da 3 aşağı 5 yukarı 2'ye katlamıştır.
Onları siz biliyorsunuz tabii.
Yani ilaç çünkü ithal geliyor. İthal geldiğinden dolayı dolara, euroya gelen bütün zam ilaca da geliyor.
Evet. Evet.
Şimdi böyle baktığımız zaman bizim sütü üretebilmemiz için şu anda sütü 4 liradan satmanız lazım ki sizin 50 liraya, 55 liraya yemi, gübreyi 47 liraya aldığınızda 2 liraya sattığınızda kazandığınız parayı kazanabilmek için. Hadi 2 liradan 4 liraya çok yüksek ama en azından 3 lira olmaması gerekmez mi?
3 lira. En 3 lira çiftçinin eline geçmesi lazım. Burak Bey, bir de şöyle bir sorun var.
Yani şimdi bak şurada Sayın Muhtarım şöyle bir denklem oluyor. Aslında bizi yöneten yöneticilerimiz diyorlar ki bu üretilen sütü, eti de bir de halk tüketiyor. Yani bu etin sütün de artmaması lazım. O yüzden süt fiyatları düşük tutuluyor. Kabul. Kabul de o zaman üreticinin girdileri de aynı kalsın. O zaman buna destek verilsin.
Evet.
Yani gübreye destek verilsin, tohuma destek verilsin, ilaca destek verilsin, yeme destek verilsin.
Yeme destek verilsin.
Böylece 55 liradan 105 liraya çıkan yemin çuvalı yine köylüye 55 liraya mal olsun. Devlet gerekirse bunun yarı parasını kendisi karşılasın ki üretici ayakta kalabilsin. Şimdi sütü 3 liraya çıkmasın.
Evet.
İstemiyoruz. Niye? Süt 3 liraya çıkarsa yemin çuvalı olur 150 lira. Doğru mu? Doğru mu? Yani sütün 3 lira olmasını istiyoruz mu?
Evet.
Yani istersek muhtarım süt 3 lira olsun dersek o zaman yem de artar, gübre de artar, ilaç da artar, her şey artar.
Şöyle de bir durum var Burak Bey.
Yani ben istiyorum ki süt artmasın.
Heh, yem düşsün.
Şöyle de bir durum var Burak Bey.
Gübre düşsün.
Ben internetten bir yerde okudum.
İlaç düşsün.
Kıbrıs'ta süt fiyatlarının düşük olup çiftçinin kazanmadığı diye.
Tamam.
Kıbrıs'taki hükümet diyor ki, bakan söylüyor, arkadaşım git oraya bir bak diyor, beshaneye gir diyor.
Evet.
Yemini ver diyor, sütünü al diyor. Yemini ver, sütünü al diyor. Diyor ki o zaman bizde süt 1600 lira.
Tamam.
Bakana diyor ki, bakanım diyor, şu anda girdik çıktık yaptık diyor işlemleri diyor. 1200 liradan sütü aldık diyor. Yemi şu paradan verdik diyor. Çiftçi kazanmıyor diyor. Peki diyor 1800 lira yapın sütü diyor. Yine bakıyorlar yine olmuyor. Çok az bir şey kazanıyor diyor. 2000 lira yapın diyor. Şimdi bu Kıbrıs hükümeti bilemiyor mu 1600 liraya sütü bizden alıp da ithal edip de vatandaşına yedirmesini? Ne yapıyor? Orada üreticiyi kurtarıyor.
Evet.
Üretimi sağlıyor.
Evet.
Çiftçisini kolluyor. İkinci bir husus. Şimdi bir destekleme var. Çiftçilere verilen bir destekleme.
Evet.
Yok %50 hibe, yok bilmem ne. Bu köyde bir tek destekleme alan var, o da benim. Yalan değil yani.
Ne desteklemesi alıyorsun?
Süt desteklemesi alıyorum. Çiğ süt desteklemesi alıyorum.
Süt. Çiğ süt desteklemesi.
Neden alıyorum?
Ne kadar? Çiğ süt 15 kuruş.
Şu anda 15 kuruş. Kuruş. Şu anda bir tek ben alıyorum. Neden ben alıyorum? Ben süt birliğine kayıtlıyım. Üyeyim.
Tamam.
Bu vatandaşımızda bir tane inek var. Kurtarmıyor. Kayıt olsa 400 lira verecek.
Kayıt. Ha.
Bu destekleme alamayacak.
Evet.
Bu desteklemeleri önce bir kaldırın. Kaldırın ki bu adam bakkala sütü kaç liradan satıyor, yemi kaç liradan alıyor. Bunun takibini yapın. Bu adamın kazanacağı duruma getirin. Bu adam yok süt birliğine koştur, yok tarım krediye koştur, uğraşmasın.
Evet.
Bu adam kazandığını görsün. Yıllardır biz bu şekilde hayvancılık yaptık. Şimdi çiftçilik yapmak için bir dosya evrakla geziyorsun.
Evet.
Bunları kaldırın. Yani bu adam bakkala sütünü satsın, bakkaldan parasını alsın. Çoluğunu çocuğunu kavzasın. Geçindirsin. Bu yanlış bir politika yani ben tarımda bu destek politikasını yanlış buluyorum. Ha, bir ikinci bir de bu adam emekli şimdi. Tarlası var. Ekmeği düşmüyor. Ben bunun tarlasını ekiyorum. Yem bitkisi.
Evet.
Tarla bunun üzerine. Yem bitkisi desteğini bu adam alıyor. Ürünü ben alıyorum. Ya bunları falan bir gelsin buraya. Bir, hiç mi adam yok bu Tarım Bakanlığı'nın ya?
Devletin
Burada bir hiç araştırma yapamıyor mu ya? Ben şimdi bunun tarlasından yulafı kaldırıyorum, evime koyuyorum, desteklemeye gidiyor, bu alıyor. Mecbur muyum? Ben buna mecburum.
Tabii.
Çünkü hayvanıma yiyecek bulmak zorundayım.
Yiyecek bulmak için ekmek zorundayım.
Ekmek zorundayım.
Arazim yoksa icarlıyorum.
Yok aracım.
İcarladığım zaman tarlayı ektiğim için desteklemeyi ben eken olarak, üreten olarak alamıyorum.
He.
Ama tarla sahibi tarlasına hiçbir şey ekmediği halde tarlasının üzerinden destek alıyor.
Destek çift emekli vatandaşa gidiyor.
Evet.
Hiç ihtiyacı olmayan vatandaşa gidiyor. Tarladan destek alıyor.
Bayramda kesim parası alıyor, kurban parası alıyor, bilmem ne alıyor. Ya kardeşim sen buna bu kadar verene kadar şu köyde üretim yapan vatandaşına gel de bir bak ne halde ya. Böyle tarım politikasını çok yanlış buluyorum.
Evet. Köyümüzde genç olarak 2 kişi varız dediniz.
Evet.
Geri kalan herkes emekli. Doğru mu? Çoğu.
Genel emekli ya %90 emekli.
Emekliler hayvan üretimi yapıyor mu? Süt, et üretimi yapıyor mu?
Yapmıyor. Yapmıyor.
Yapmıyor değil mi?
Yapmıyor.
Yapmak istemiyor.
%80'i emekli, %10'u 65 maaş alıyor. Devletimiz sağ olsun 1000 lira veriyor, 500 lira veriyor, kömür veriyor. Sorsan bir kuruş yok derler de. Ama haddinden fazlası var bu insanlarda. Sadece ve sadece üretim yapan vatandaş da yok burada. Şu adam da yok, bende yok.
Evet.
Karşıdaki adam da yok.
Evet.
Köyler bu durumda.
Siz bir şey demek ister misiniz? Bir şey eklemek ister misiniz muhtarıma ilaveten?
Muhtarımızın dediği doğrudur. Katılıyoruz. Köyümüzün sorunu hepimizin sorunu. Gerçekten bu tarım işinde destek yok bize. Herkes ekmek istiyor. Herkes burada hayvancılık yapmak istiyor ama bu yem bağlı, gübre bağlı, ekemiyor. Hayvana yem alamıyor bu yüzünden.
Burak Bey, şimdi bizim köyümüzde önceden bu abiler herkes benden daha iyi bilir. 10 ton süt çıkıyordu günlük.
Bu köyde 10 ton süt.
Evet. 8 ton 10 ton süt çıkıyordu.
Bugün
Şu anda 200 kilo süt çıkıyor.
bitmiş yani.
Yani siz bunun bitme aşamasında olduğunu görünen köy kılavuz istemez hesabı.
Yani bu bitmiş yani. Ya 200 kilo süt demek 10 tane inek demek.
Şu adam 30 tane şu,
Ya da 15 tane inekle o kilo o kadar süt zaten alınıyor. Demek ki köyde 10-15 tane inek kalmış toplam inek olarak. Dana düveyi saymıyor.
evet.
Sağılır hayvanı sayıyor.
Bu adama devletimiz destek verse, yerine baksa, yerini ipotekleyip destek verse, bu adam 20 tane hayvan alsa, birimiz gübresini atar, birimiz sütünü taşır, birimiz de yeminden para kazanır. 3 tane adama para kazandırır.
Evet.
Neymiş efendim? Süt yetmiyor, süt tozu al gel. Nereden? Avrupa'dan.
Evet.
38 liraydı kesim, 33 liraya düştü. Sizler daha iyi biliyorsunuz.
Evet.
Neye dayanarak düşürdün mübarek adam ya? Sen ne yapıyorsun? Bu çiftçiyle mi oynuyorsun, oyun mu oynuyorsun, dalga mı geçiyorsun?
Yani üretim maliyetleri artıyor.
İnsanların kesim fiyatları düşüyor.
Buna rağmen kesim fiyatları artması lazım.
Düşüyor.
Artmıyor, yerinde kalsın, kalmıyor, düşüyor.
Artı bunun yanı sıra ithal hayvan, kendiniz biliyorsunuz. Et ithal etmek, süt ithal etmek, bu alay etmektir ya, köylüyle alay etmektir. Başka hiçbir şey değildir.
Evet, evet maalesef. Yani
Böyle bir politikayı ben çok yanlış buluyorum. Köy muhtarlığı yapmaktayım diye CİMER'e bu yazıyı yazdım.
evet.
Bana verilen yem girdilerimiz yüksek. Kaba yem, kesif yem girdilerimiz yüksek. Üreticilerimiz kazanmıyor. Bu üretim bitme aşamasına gelmiştir. Buna bir el atılması, Bu sorunların giderilmesi diye bir yazı yazdım. Bana verilen cevap şu şekilde. Biz 2017 yılında yemlerdeki bütün KDV oranlarını kaldırdık.
Hoş bulduk.
Yemin ham maddesinin dolara bağlı olmasından dolayı yüksek olması. Mübarek senin yemin dolara bağlıysa benim sütümü de bağla dolara ya. Ben malımı satıp dolara bağlamamışım. Bu ülkeye bir destek olsun diye üretim yapmışım. Sen niye yapmıyorsun?
Evet.
Böyle yani.
Yani üreticimiz, yani ne olursa olsun, Türkiye'nin neresinde olursa, biz şimdi bugüne kadar birçok programımızı Bursa, Balıkesir civarlarında, Mustafa Kemal Paşa'da olsun, Balıkesir'in ilçelerinde yaptık birçok programımızı, çünkü orada ikamet ediyoruz.
Evet.
Bugün memleketimiz olması hasebiyle buraya geldik, Simav'a geldik, pazarlara geldik, köyünüze de uğradık.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Baktık ki, gördük ki çok dertlisiniz. İstedik ki sizle de bir program yapalım.
Ya
Çünkü siz istiyorsunuz ki bizim sesimizi birileri duysun. Yani köylünün, vatandaşın ne kadar sıkıntı içinde olduğunu birileri duysun, görsün istiyorsunuz.
şimdi vatandaş,
Bize söylüyorsunuz, diyorsunuz ki yani biz sıkıntı içerisindeyiz, üretemiyoruz, ürettiğimiz zaman zarar ediyoruz, para kazanamıyoruz. Bunu bize diyorsunuz, dile getirin. Ben de dedim ki alın televizyon, alın mikrofon, siz dile getirin.
biz şöyle diyoruz bakın. Ben buradan diyorum ki biz para kazanıp tatile gitmeyi falan düşünmüyoruz. Biz para kazanıp evimize ekmek getirip çoluğumuzu çocuğumuzu okutup geçindirmek istiyoruz. Yani hiçbir zaman yok oraya tatile gidelim, yok buraya tatile gidelim. Lüks bir yaşantı kesinlikle istemiyoruz.
Evet.
Sadece kazanıp ele muhtaç olmadan kendimizi geçindirmenin peşindeyiz. Bunu inşallah duyarlar.
Bunu da bize çok görmeyin.
Bunu da bize çok görmeyin. Yani bu çok görülecek bir şey değil. Yarın bu hayvanlar satıldığı zaman ya bırak elin gavuruna bağlı kalmayı. Ben sana bağlı yaşayamam ya. Sen Türksün, Müslümansın. Ben bağlanamam sana ya.
Doğru.
Adam bizi elin gavuruna bağladı gidiyor.
Evet.
Şu anda dümen o şekilde dönüyor. Bu çok yanlış bir politikadır yani. Bunu inşallah izlerler, görürler.
İnşallah. Yani biz de televizyonlar aracılığıyla, YouTube kanalı aracılığıyla, yani sizin
Ya siz her yere gidiyorsunuz. 100 mal olan da bir tatile gidemiyordur ya.
gidemiyor. Evet, gidemiyor.
Sabah 5 üstüne gün doğmaz bu adamın.
Şimdi zaten köy yerlerimizde kültürel olarak tatil diye bir şey yok zaten.
Yok ya.
Bayramınız var mı?
Yok. Sabah 5'te kalk devam.
Bayram sabahı kalkarsın, mecburen hayvanların içine girir. O hayvanları sağmak zorundasın, yemini vermek zorundasın, bakımı yapmak zorundasın. Bu bayram diye, tatil diye, seyran diye ya da bir cenazen olsa, bir düğünün, derneğin olsa, o gün ya ben bugün çalışmıyorum, hayvanlara bakmayacağım, 2 gün istirahat edeceğim diyebiliyor musunuz mu?
Evet. Bizim ekmeğimiz.
Bir yılın 365 günü varsa 365 gün çalışan bir fabrika gibidir köy yeri.
Evet, evet. Köy yerler öyledir.
Bugün fabrikalar da öyle çalışıyor, kabul ediyoruz. Ama fabrika nasıl hiç durmadan makineleri çalıştırıyorsa 365 gün, bugün köy yerinde üretim yapan sizler de 365 gün çalışan üreticisiniz. Aynı fabrika gibisiniz. Hangi gün tatiliniz var? Haftada 7 gün var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Hangi gün tatil yapıyorsunuz?
Hiçbir gün bizim tatilimiz yok. Bizim en büyük tatilimiz akşam yemeğine oturduk da yemeğimizi koyduk mu tatilimiz o bizim. Çoluğumuzla, çocuğumuzla tatilimiz o. Başka bir tatil düşünmüyoruz, istemiyoruz da zaten. Biz sadece kendimizi geçindirmek, çoluğumuzu, çocuğumuzu helalinden okutmak, ele muhtaç kalmadan geçinmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Ya kalkıp da bizi tatile gönder falan demiyoruz. Sadece bizim girdi çıktılarımızı bir düzenlemelerini istiyoruz yani.
Evet, ben üzülüyorum.
Başka bir şey değil.
Şuna üzülüyorum. Köy yerinde olup da yaşayıp da tarımsal ya da hayvansal üretime destek vermeyen kişilerin çok olması ve gün geçtikçe de artıyor olmasından üzülüyorum. Yani köy yeri dediğimiz zaman tarımsal ya da hayvansal üretimdir. İster meyve ekersiniz, ister hayvansal ürün ekersiniz, ister sebze ekersiniz ama mutlaka bir şey ekmeniz lazım.
Fabrikadır ya. Evet.
Bir. İkincisi tavuk olur, horoz olur, hindi olur, koyun olur, keçi olur, inek olur, fark etmez.
Çayları söyle.
Mutlaka bir hayvancılık yapıyor olmanız lazım. Köyün esprisi budur zaten.
Burak Bey, şimdi bizim köyümüzde siz gerçi biliyorsunuz. Vişne kiraz çok meşhur bizim köyümüzde.
Evet.
Ben burada bir nevi tüccarım yani, vişne toplayıcılığı falan yapıyorum. Kiraz toplayıcılığı falan yapıyorum. Bu sene vişnemiz 3 lirayı buldu.
Hı.
3-3,5 lira buldu. Tabii talep arttıkça fiyat yükseldi. İyi miydi? Bir nevi iyiydi. Bundan önceki yıl devletimiz bu işe, devletimiz demeyelim de fabrikalar anlaştı, sanayiciler anlaştı.
Hı hı.
Tarım Kredi'yle de anlaştı. Tarım Kredi biliyorsunuz bir devlet kurumu.
Tamam.
Tek toplayıcı yaptılar Tarım Kredi'yi. Çiftçinin en büyük destekçisi olan.
Hı hı.
Geldi buradan 1 lira 60 kuruştan, 1 lira 50 kuruştan vişneyi topladı.
Hı, geçen sene. Evet.
Evet, yani 2020 yılında değil 2019 yılında.
19 yılında.
Evet, 2019 yılında bunu topladı.
Bu yıl değil. <laughs>
Peki bu devletimiz, Tarım Kredi bir devlet kurumu, fabrikalarla anlaştı. Bunun da bu şekilde alınacağını anlaştı. Ya hiç düşünmedi mi köylü bu 1 lira 50 kuruştan verdiğinde kar mı eder, zarar mı eder? Hiç kimse vişnesini toplamadı. Hepsi dalında kurudu. Ben toplayıcıydım kendim.
Üretim. Evet.
1 lira 60 kuruştan başladık, 1 lira 50 kuruşa düştük. Siz kendiniz Pazarlar ilçesindensiniz. Bu durumu siz de çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Bilmiyorum dile getiren oldu mu? Gerçi dile her şey getiriliyor da.
Bizi gündeme alıp da galeye alıp da bir çözüm üretecek bir vatandaş bulamıyoruz.
İnşallah biz de onun için uğraşıyoruz.
Seçtiğimiz vatandaşımıza, bakanımıza, milletvekilimize kendi seçtiğimiz kişinin yanına randevuyla varamıyoruz. Ülke böyle gelmiş, böyle görmüş, böyle gidiyor. İnşallah yeni neslin bu durumu düzeltmez temennisiyle.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Muhtarım. Bizi misafir ettiniz.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
İkramınızda, çayınızda eksik etmediniz. Biz çok teşekkür ediyoruz. Biz de en azından dilimiz döndüğünce sizlerin sıkıntılarını, dertlerini, problemlerini televizyonumuz aracılığıyla, kanalımız, YouTube kanalımız aracılığıyla buradan dile getirmeye çalıştık. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Siz de çok teşekkür ederiz.
Evet, sağ olun. Evet, sevgili seyirciler, bugün Kütahya Simav ilçesi Küplüce köyümüzden seslendik.
Ayağınıza sağlık. Simav.
Buradaki üreticilerimizin dertlerini dinledik. İnşallah bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.